Öncelikle e, karanfilli sigaramızı içelim.
Şimdi günümüzün konusu evet Kent D-Line Blue.
Ağzımız karanfil koksun.
Karanfil de yeni gelmiş.
İyi günler abi. Selamlar.
Eyvallah iyi akşamlar gençler. Lan bu ne kadar güzel bir gençlik.
Vallahi doğrudur abi ya.
Sağ ol abi. Eyvallah abi.
Sağ ol abi.
D-Line Blue'yu da test edeceğiz bugün.
Ben bir suyumu içeyim ya.
Beni bir yakar mısın Mahir?
Ya Rabbi şükür.
Şimdi günümüzün konusu Çin'de uygulanan sosyal kredi sistemi.
Evet buyurun.
Eğer Türkiye'de CHP iktidar olursa gelmeli mi, gelmemeli mi? Gelirse sonuçları ne olur? Benim şahsi görüşüm gelmesi yönünde ama sen ne düşünüyorsun?
Şimdi bunu söylemek kolay ama baktığımız zaman bu iş için bir yatırım da lazım.
Yatırım çok büyük bir yatırım var.
Yani şu şekilde bir yatırım. Şimdi biliyorsunuz temassız kartlar var günümüzde.
Evet.
Hadi bakalım afiyet olsun iyi akşamlar.
Eyvallah abi sağ olasın.
Eyvallah abi.
İyi akşamlar abi.
Eyvallah. İyi akşamlar. Evet bu iş için ciddi bir yatırım gerekiyor. Bu devletin bütçesini bir tık zorlayabilir ama gelmesi de insanların yararına olacaktır tabii.
Evet.
Bence bir ülkeye sosyal bir ülke denmeliyse böyle çalışmalar evet olmalı kesinlikle.
Kredisi de olmalı. Yani kişi başı Türkiye'deki herkese 100 krediden başlasa bence çok mantıklı.
Yani benim bir sorum var.
İzmirliler 90'dan başlasın bence. Tabii ki.
Şimdi yeni doğan bir çocuk direkt veriliyor mu kimlikle birlikte yoksa bir
100 krediden başlıyor herkes. Şu an
Bence doğduğu anda değil.
yaştan itibaren mi sayılıyor?
ya da 15 yaşı diyelim. Ya da ilk alkolünü içtiğinde olsun.
Veya şöyle hani Kur'an'da böyle belli bir yaş belirtilmiyor ya hani
Yok, saçma.
Hı.
Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz.
Evet.
Hani belli bir erginliğe ulaştıktan sonra.
Evet, yani kişi gidip kendisinin söylemesi gerekiyor.
Bunun evet belli testleri olmalı. Belli testleri olmalı.
Evet.
Herkes gidip o testi geçip sosyal kredi kartını almalı bence.
Bence de katılıyorum.
Peki sence abi sosyal krediyi ne arttırır, ne düşürür?
Sosyal kredi ne arttırır? Mesela sosyal kredisi yüksek olan insanlar bazı şeylerden daha ucuza faydalanmalı.
Aha.
Veya devlet dairelerine sırada öne geçme gibi hakları olmalı. Otobüse daha ucuz binmeleri lazım. Mesela sosyal kredi dediğim şey bir kart olacak ya da kendi kimliğimiz. Otobüse de bundan bineceğiz. Gerekli yerlerde alışveriş de bundan yapabileceğiz mesela.
O zaman zenginlerin bunun umurunda olmaz ki. Zenginlere de bir fayda sağlamamız, fakirlere de.
Zenginlere fayda sağlamasın, zarar sağlasın.
Ya şimdi güzel bir konuya değindin de seni şöyle bir metaforla taçlandırmak istiyorum. Şimdi eee, bir abimizin bir sözü vardı. Sen eğer rakıya %100 zam yaparsan CHP'liler yine gider içer ama sen camiye girişi 5 lira yaparsan cemaatten kimse kalmaz.
O!
Güzel bir söz.
<laughs> Çok
Tabii.
Çok güzel bir söz.
bu gerçekten çok doğru.
Evet, evet.
Yani bunu kim dedi?
Bunu eee, Necati Kurt isimli
Gerçekten mi?
bir filozof söyledi. Ve bu masayı Necati Kurt'un bir fıkrasıyla taçlandırmak istiyorum müsaadeniz varsa.
Tabii ki dinliyoruz.
Tabii ki de, tabii ki.
Şimdi bir gün eee, Tarzan timsahla çatışırken Maalesef cinsel organını kaybediyor. Cinsel organından olmak zorunda kalıyor. Daha sonrasında Tarzan ne yaparım ne ederim diye kara kara düşünürken karşısına Çita çıkıyor. Çita diyor niye yüzün asık Tarzan diyor. Tarzan anlatmaya başlıyor. Böyle böyle kapıştık ettik malafattan olduk en son diyor. Sonra Çita diyor dert edilecek şey değil birader diyor. Buluruz sana diyor. Sonra az gidiyorlar, uz gidiyorlar, dere tepe düz gidiyorlar. Ölü bir fille karşılaşıyorlar. Çita diyor ki gel dostum diyor bu filin hortumunu sana takalım diyor. İdareten birkaç ay kullan sonrasına bakarız diyor. Tarzan hortumu takıyor. Günler geçiyor. Sonra Çita ile tekrardan karşılaşıyorlar Amazon ormanlarında. Çita soruyor ya birader bizim böyle bir mesele vardı şöyle böyle ettin yaptın. Ne oldu iyi gidiyor mu işler falan diyor. Tarzan da diyor ki moruk işler iyi de bu hortum yerde ne varsa boyuna toplayıp benim göte sokuyor diyor.
Oh.
Buradan bir sonuç çıkaralım o zaman.
Evet buradan e, şuraya bağlayacağım.
Bence burada bir mesaj var. Yani,
Buradan bir yere bağlayabileceğim hiçbir senaryo yok.
yani herkes özünde en iyi şeyi ister ama belki en iyi şey
Yani Evet.
Kesinlikle.
fazla şey göte yaraktır.
Oha!
Bu
Ne?
Yani gerçek şey, yani YouTube artık küfre şey yapmıyor.
etmiyor değil mi?
Evet.
Tamam o yüzden sordum.
Eren X'in ilk artı 18 videosu.
Şey YouTube Kids'e gitmeyecek bu değil mi?
Yani genelde gitmiyordu. Arada giden videolar var.
Yanlışlıkla gitti değil mi?
Evet.
<laughs> Yanlışlıkla. Bu arada Kids'e giderse yengemiz izleyemeyecek.
Hayır, giderse izleyebilecek.
Buna yengemiz konusuna bir
Evet giderse izleyebilecek.
Gitmezse izleyemeyecek.
değinelim mi? Acı haberi resmi olarak verelim.
Bir acı haberi evet bence resmi olarak vermenin vakti geldi.
Ya, bence bunun konu edilmesini çok istemez kendisi. Çok bahsetmeyelim.
Bunu yapmalı mıyız? Her neyse biz kendisine bir selam gönderelim.
Evet.
Yani sevgilerimizi yollayalım.
Ee, sevgilerimizi yollayalım.
Yanındayız.
İkinci kişiye de bir selam gönderelim. Kendisi biraz üzülmüş durumda.
Yani ben ona selam göndermek istemem şu an. Cidden kendisine sinirliyim.
Kendisinin büyük bir hatası bence.
Olur diyelim.
Evet.
Böyle ilk aşklar biraz çalkantılı başlayabilir.
Doğru doğru.
Normaldir.
Belki bir geleceği yine olur bu işin.
Olabilir olabilir tabii. Umudu kesmemek lazım.
Yani ben yengemi çok sevmiştim yani.
Şimdi mesela
Ben de çok sevmiştim. Ömür boyu yengem olamaması beni biraz üzdü.
Yani ben yengeme evlenme teklifi etmiştim. Yani bunu cidden yaptım.
Bu konuyu açar mısın?
Bu konuyu açarım.
ama hayır mı hayır ama bak şu an İzmarit'in attım bir 5
Yani -5 puan.
Evet evet.
bir 5 kredi gitti.
Bir tane daha atmıştım eksi 10 oldu.
Haftalık bira limitin 5 liraya indi mesela az önce.
80'den.
Yani ben yengeme evlenme teklif etmiştim.
Evet.
Yani ölene kadar benim yengem olur musun dedim. Olurum dedi yani isterse olurum dedi. İkinci eleman isterse olurum tabii ki dedi.
Bölüyorum ama karanfilli içelim, karanfilli konuşalım.
Teşekkürler. Yani sorun yani bence ikinci kişide.
Kesinlikle ya yani böyle yoluna giden bir şeyi böyle yoluna giden bir şeyi mahvetmek her salağın hakkı değildir.
Kesinlikle her salağın hakkı değildir.
Yani bu yüzden sosyal kredi.
Bu yüzden mesela evet, böyle bir duruma sosyal kredi -50 puan falan.
Peki evet evet sosyal kredi böyle bir duruma dahil olduğunda düzgün giden bir ilişkin var ve ayrılıyorsun.
Evet.
Resmi olarak ayrılıyorsun.
Evet. Peki düzgün bir ilişkiyi nasıl resmi yani biz ben bu kızla flört ediyorum diyeceksin.
Flört ediyordum. Ya o anlattıklarından evet evet olmak zorunda.
Bunu bunu denetleyen bir devlet dairesi olmak zorunda mesela. Mesela.
Alacak seni haftada bir konuşacak seninle böyle. Adama dayanamayıp anlatacaksın böyle kız meselelerini.
Yani cidden bu büyük bir sorun. Bunu dinleyen bir devlet dairesi olsa yani toplum direkt kendisini çok öne atar.
Hımm. Dert dairesi. Gerçekten yani mesela bu arkadaşın yaptığı ayıba -50 kredi ve 2 hafta sigara yasağı gelmeli.
Peki şimdi evet konuyu toparlayalım.
Evet, mesela.
Şimdi bu arkadaşımız hepinizin bildiği üzere ikinci kişiye çok büyük bir ayıp etti. Sizce hayırlı işler
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
abi kolay gelsin. Sizce bu insanın cezası ne olmalı?
Diyorum ya mesela. -50 kredi veya kredi puanlarını daha düşürme. Atıyorum -50 kredi. Büyük bir olay.
Eksi 50.
Şöyle bir şey olabilir mi? Yani bir süre kredi puanı kasamama.
Evet ya da mesela burası bir Aşık Veysel Parkı. Girişine turnikeler olur. Giremez buraya.
Tabii.
Krediyle girilir.
Yani konuyu toparlayacak olursak krediyi yükseğe çıkaran, iyi etkileyen maddeler de var ve düşüren maddeler de var.
Tabii.
Kurallar ve cezalar. Ve hepinizin bildiği üzere kurallar olmazsa hayvanlardan farkımız kalmaz.
Tabii ki. Doğru diyorsun. Mesela iyi etkileyen madde ne olabilir Mahir? Hep kötüleri düşündük ama hiç iyiler aklımıza gelmedi.
İyi etkileyen şöyle, eee, sosyal işler olabilir mesela, sosyal etkinlikler olabilir, sivil toplum kuruluşlarına katılmak,
Tabii ki. Gönüllü olarak Doğru. Doğru.
depremzedelere yardımda bulunmak, o tip aktivitelerde yer almak.
Veya mesela köpek çok tatlı.
Yani ben şimdi komşuma yardım ettim. Elinde çok ağır poşetler vardı. Aldım onu evine kadar çıkardım. Oturduk sohbet ettik. O da bana teşekkür etti. Ben bunun karşılığında bir şey kazanmadım.
Mesela ama bunu
Onun sevgisini kazandım.
Evet.
Yani bu bir sosyal kredi aktivitesi mi?
Bence bu bir so mesela şöyle, hani, herkesin sisteminde mesela sosyal kredisi yüksek olan insanlar kendi güvendikleri kişiyi, hani, yazar. Bu kişi sosyal krediyi hak ediyor. Bana böyle böyle yardım etti ama
Peki şöyle bir anekdot var hepinizin bildiği üzere. İyilik yap denize at.
Evet.
Bu sosyal kredi metaforunu tamamen baltalayan bir anekdot.
Yani
İyilik yap denize at.
işte iyilik yap kredi yat olacak olacak artık.
Peki. Bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Doğru, iyilikleri
yani benim çok yok. Devlet dairesine bağlanırsa zaten Yani öyle bir söz kullanamayız. Yaptığımız iyiliği söyleriz, bildiririz.
Kötülükler kayıt altına geçer, iyilikler kayıt altına geçemez çok kolay. Yani ya da şöyle bir sistem olur.
Evet.
Eğer sosyal kredin yükseldikçe aylık da bir kredi kazancı olur maaş gibi. Çok yüksek olmaz. Mesela kredisi 100 olan biri ayda 5 kredi kazanıyorsa kredisi 300 olan biri ayda 8-9 kredi kazanır.
Bak bu konu biraz beni çeldi açıkçası. İyilik yap denize at.
Faiz gibi yani. Ama tabii burası Türkiye. Çok fazla yolsuzluk olur. Hani bu sistemi olur, olmaz olur mu?
Kredi yolsuzluğu.
Yani ekonomik olarak bu açıdan batabilir miyiz?
Ekonomik olarak batmayız ama yani üç kağıt yapan çok olur. Kredi dolduran olur. Tanıdıkla bir kayıran mayıran olur bir şeyleri.
Evet kesinlikle kayıran bayıran.
Ben şöyle bir konu açmak istiyorum. Bisikletlerin arabalardan daha iyi olması üzerine ne diyebiliriz?
Ben kesinlikle bisiklet sürmenin karşısında bir insanım açıkçası.
Neden?
Neden?
Neden? Çünkü hiçbir gereği yok. Yani 21. yüzyıldayız ve hani zincirle iki teker birbirine bağlı. Hani büyük bir şehirde yaşıyoruz. Belli bir sosyoekonomik düzeyin üstündeyiz. Belli ulaşım araçları var.
Ama şimdi
Metromuz var, İzban'ımız var mesela. İzmir'e örnek alacak olursak.
ama şimdi yine belli aralarda mesela senin evinden buraya gelmek için biraz caddeye yürüyüp otobüse binmen, beklemen falan gerekiyor.
Evet.
Bir de 3 lira falan basıyorsun.
Evet.
Bunu bisikletle yapsan muhtemelen daha kısa sürecek.
Bisikletle evime gideceğime yürüyerek evime giderim.
Ve hava sıcak olmadığı sürece terlemezsin de. Çok daha hızlı gelirsin.
Yani yürümek belli bir süre bisiklet sürünce sana çok yavaş geliyor.
Evet, yürümek gerçekten çok sıkıcı geliyor.
Yani sen geçen güne kadar şey diye video çekelim diyordun. Bisikletler yani bisiklet sürmek ne kadar zevkli.
Çok zevkli.
Oturup bunu yarım saat konuşalım
Hayır, ben bisiklet
Ben diyorum.
demiştin.
yanlışım var. Ben bisikletin tamamen karşısındayım. Bak kendi bisikletim var arkadaşlar.
Abi bak döneklik yapma Mahir.
Hayır hayır bak döneklik değil. 4 yıldır bisikletime binmiyorum. Yerini sigara aldı bisikletin.
Evet. Geçen
Yani
Bak şimdi mesela
hafta ön jantını sattı sigara için.
sigaranın zararları
evet evet.
Parça parça satıyor bisikletini.
Mesela dedi ya hani yürümek bisiklet süren insanlara göre yavaş kalıyor.
ya bayağı yavaş.
Şimdi sigara içmemek de bir sigara bağımlısıysan seni yorar. Seni üzer, başını ağrıtır.
Mesela Mahir. Evet.
Mesela bu yönden de bakabiliriz. Sigara bildiğiniz gibi yararlı bir şey değil.
Ama bisiklet yararlı da ya.
Ya bisikletin yararını boş ver.
Zevkli zevkli direkt.
Ya cidden zevkli. O rüzgar böyle vuruyor, ellerini bırakıyorsun.
Güzel bir havada tek başına oturmak yerine bisiklet sürmek. Bir de bisiklette arabadan biraz daha özgürsünüz ve yayadan daha hızlısınız yani.
Evet.
İyi bir yerden.
Ters şeritten gir, kaldırımdan gir.
Evet. Yine bir motor sürseniz bu kadar özgürlüğünüz olmuyor. Cezalar mezalar belli.
Ama kaza yapma imkanın da çok yüksek.
Çok yüksek evet.
Hayır, motor
Şeytan icadı iki teker.
Kesinlikle çok yüksek.
Mesela motor konusuna katılıyorum. Motor hiç sevmem.
Motor çok
Motoru hi sevilen bir şey değil
Hani
yani ölüm
zaten motor.
babamda da var. Ben korkuyorum şahsi olarak motora binmeye.
makinesi.
Buradan hani söyleyeyim yani. Söylenmeyecek bir şey değil.
Ben bisikletten de biraz korkuyorum ya.
Bir de bisiklet sürücüleri biraz agresif sürüyor yayalara karşı falan ya.
Evet.
Ne yazık ki.
Ama basık bisiklet sürülebilir bence ya.
Evet, arka tekeri araba gibi olan.
Ya
Hı hı.
Bence bir ağırlığı var onların da.
bence herkesin bisikleti olsa trafik kalmazdı.
Ya şöyle diyeyim, ben yeni ehliyet aldım. Aracım 99 model Renault Twingo Turkuaz 52.
Kaç beygir?
Turkuaz. Üstü açılıyor klimalı paket.
Klima nerede abi? Biz göremedik ama.
Klima çalışıyor mu?
Klimamız yakında çalışacaktır. Bir de dayımın bir Audi'si var beyaz A3.
Ne alaka amına koyayım?
Berat Acar Posting Instagram. Ya ara bisiklet sürmek arabadan daha zevkli çünkü Değil mi?
Şey, eee, Elif 2 olayı için mi verdin Instagram'ını?
<laughs> Evet, buradan selamlar.
Elif'e de selamlar buradan.
Aziz Allah, ezan da okunuyor.
Aziz Allah.
Arabayı şöyle diyeyim yani, evden çıktım, arabayla indim. Bisiklete alışmışım ya, bir diyor "Az siktir orası ters sokaktı. Buradan giremezdim. Park yeri sorunu. Bugün ya arkadaşımın yanına gideceğim kafeye.
Abi bugün yaşadık ya, bugün.
Ne 500 metre ötede bir yere park ettim değil mi? Sorun yani bunlar hep. Bisiklette ama biraz daha rahatsın. Ama arabada bir yere oturuyorsun. Bir
Yani bir kilidim var.
Arabada da bir şeyin var hani oturduğun bir şey, rahatsın yani. Kendine ait bir alandasın.
Tek sıkıntısı
Ve
Müziğini aç.
o.
güvendesin.
Telefonunu öne koy, istediğin ye yemeğini iç, sigaranı iç arabada.
Tek sıkıntısı o.
Ha, yasaktı bu arada değil mi?
Yani
Evet, yasak. Örnek.
Doğru, kötü şeylere örnek vermeyelim.
Kötü örnek olmayalım.
Mahir, sen bisikleti açıkça neden sevmiyorsun?
Bisiklete, eee, 4-5 yıllık aşağı yukarı bir fobim var. Tabii sebebi şöyle. Şimdi çok kez kaza yaptım. Öncelikle güvensiz bir araç.
Ona katılıyorum.
Dediğim gibi hepimiz belli bir sosyoekonomik düzeyin üstündeyiz. Metro, İzban, otobüsler, dolmuşlar hepsi çalışır vaziyette. İstediğimiz her yere bulunduğumuz yüzyılda gidip gelmek mümkün.
Doğru. Ama bence hâlâ toplu taşımanın yerleri yeter. Mesela ben dağlık bir bölgede oturuyorum.
Toplu taşıma kesinlikle yeterli değil.
Ya, dağlık bir bölgede oturuyorum ve benim için biraz zor oluyor bu tarz ulaşımlar.
Toplu taşıma
Ya, şimdi ona bakılırsa dağda yaşayan insanlar da ESHOT'a binmiyorlar yani.
Doğru. Ya, ben biniyorum da binmek sıkıcı mı ya? Yürüyeceğin otobüs durağı uzakta mesela evime.
yani otobüs durakları ve seferler çoğaltılmalı.
Her şeyin yani evet.
Çoğaltılırsa
Buradan o zaman şu konuya bağlayalım. Eğer bir şekilde Ulaştırma Bakanı olsaydınız İzmir için nasıl bir geliştirme yapardınız toplu taşımada?
ben seferleri çok arttırırdım.
Ben seferleri arttırma arttırmak değil de belli zamanlarda şeyleri arttırırdım. Belli numaradaki otobüs sayılarını arttırırdım. Belli saat aralıklarında.
Evet, bunu çok yapmıyorlar ne yazık ki.
Yani bunu zaten yapıyorlar.
Ben şunu yapardım. Özel bir istek, gerek ama mesela. Otobüste zile basınca kısa bir şarkı çalsın.
Evet ve bu herkese özel olsun.
O olabilir aslında evet ya.
Evet.
Yani bastığında yani sen olduğun anlaşılsın.
Ukde ukde Değil mi? Sosyal kredisi yüksek olanlarda olsun bu sadece.
Evet.
Otobüs müzik kiti.
Ya so <laughs> evet, evet, evet. CS'deki gibi.
Yani belli bir sosyal krediye ulaştığında, böyle iyi bir şeyler yaptığında ya da böyle otobüs gibi şeye bastığında, düğmeye bastığında şey olsun. Yani bir şarkı çalsın.
Çok ters yere oturdum ya.
Evet.
Peki seçeceğiniz şarkı hangisi olurdu?
O!
Hayda.
Ben buldum.
CS'deki şarkı mı?
I ıh.
Ben düşünüyorum.
Ben buldum.
Öyle.
Sizden sonra söyleyeceğim.
Tuşa basınca biraz sinir edecek bir şarkı olsun otobüs
<laughs> Benimki yani her duruma ayak uydurabilen bir şarkı.
Ben şöyle düşünüyorum. Mesela otobüs şöyle düşünsene. Bir tane durak var bizim orada. Muhtemelen orada tek ben iniyor oluyorum. Hani basınca adam bir küfür ediyordur. Niye bastın lan? Geçip geçip gidecektim işte diye. Ben o sinir edecek bir şarkı isterdim.
Yani bul o şarkıyı.
Düşünüyorum. Ama gerekli bir özellik o ya.
Evet gerekli bir özellik.
Mahir sen buldun mu?
O zaman evet ben söyleyerek başlayayım sırayla söyleyelim. Ben Abba'dan Gimme Gimme'yi seçerdim.
Gimme gimme gimme. Aa, çok güzel olur.
Evet.
Cidden.
İşiyor orospu çocuğu işedi.
Fatih abi ya.
Sıfır şaka oradan Tamam, tamam
Ya Fatih abi ya.
Devam bo bozmayalım.
abartmayak. Herkes işeyebilir.
Çevremizde sorunlarımız olabilir.
Evet problem yok.
Birazdan sidik kokusu bastıracak.
Abi çekimdeyiz de Fatih abi. İki dakika.
Kusura bakma.
Tamam, evet. Berat senin şarkın nedir?
Ben düşünüyorum ya. Böyle çok ikonik güzel bir şarkı bulmam.
Şey olabilir bence seninki. Take My Breath Away.
O biraz daha duygusal olur.
İyi.
Çok kısa. Take On Me çalsın ya da.
İyi tamam. Ben de söylüyorum.
Düşüneceğim. Söyle lütfen.
Mezdeke Bonbon. Her duruma giden bir şarkı.
Bom bom damperim daga daga bom bom.
Her duruma giden bir şarkı değil bence. Çünkü neden biliyor musun bak.
Nasıl oğlum?
Güzel dertlisin
Bak.
5 bak bak 568'e bindin abi merkezden.
böyle kız arkadaş. Evet.
Böyle yağmurlu bir gece tamam mı?
Hı hı.
Binmişsin 568'e ilerliyorsun. Son durağa gideceksin. O Kayadibi manzarasına bakarak bir sigara yakacaksın.
Evet.
O Tanrı'nın hikmeti olan o yeşilliğe bakarak bir sigaranı yakacaksın. Gidiyorsun gidiyorsun en arkasında oturuyorsun otobüsün. Yağmur yağıyor, insanlar geliyor geçiyor, Evka 4'te inenler iniyor. Şekil A. İnmişsin abi. Sigara paketini çıkartıyorsun. Çakmağını çıkartıyorsun. Sigarayı ağzına koyuyorsun. Bir anda mezdeke çalmaya başlıyor.
Berat telefonu versene bir.
Bum bum onu mu açacağım? 92 93.
Bir babamı arayıp geleceğim.
Tamam.
Siz devam edin.
Ya da evet ya sevgilinden ayrılmışsın böyle kötüsün tamam çıkıyorsun.
Hı hı.
Bir basıyorsun bir basıyorsun tuşa. Bum bum damperim daga.
Ama şöyle olacaksa olabilir bak. Otobüsten otobüse farklı.
Evet otobüsler için farklı farklıdır.
Mesela 330'da şey çalar. Kartel çalar. E, 963'te ne çalar?
Evet ya.
Muhtemelen şey BTS çalar 963'te. 568'de şey çalar. Zeki Müren çalar.
Değil mi?
500 gruplarına çalmasın bence. Dağa çıkıyorlar ya. İğrenç.
559'da niye çalar sence?
559'da
Bayraklı. Bayraklı konutları.
Bayraklı konutları.
Favori otobüsümdür bu arada.
Ya bir gün sadece oraya gezmeye çıkalım.
Evet oğlum ne var orada ya?
O yeni evleri gezelim. Ankara'ya benziyor. Çok sıkıcı ya baksana.
Ankara demişken.
Ya, sokak ışığı falan da yok bak çoğu yerinde. Daha bitmemiş bence orası. West Park manzaralı. Benim toplu taşımadaki ikinci özel isteğim bu. Eren kardeşime katılacaktır. Belli otobüsler, yoğunluk mesela 330, 963. İki katlı otobüsler ve üst katı açık olsun. Tur otobüsleri gibi.
Üst katı açık olursa kışın çok kötü şeyler
Evet
Kışın değil,
olabilir.
kışın.
yaz paketi gibi düşün. Yaz seferlerinde.
Ha.
Üst katında sigara içebileceksin.
Ama şimdi 3 ay onu kullanıyorsun. Geriye kalan 9 ay otobüse çok bakım gerekecek, şey gerekecek.
Doğru diyorsun.
Evet, bayağı meşakkatli.
Ama biraz zor bir ihtimal ama. Olsa güzel olur.
İki katlı olsun, kapalı olsun.
İki katlı olsun yine. Çok o ön katı, üst katın önüne oturmayı çok isterdim şahsen.
Evet, evet. Biraz kültürel yozlaşma sezdim ama hadi olsun diyelim artık.
Başka ne diyebiliriz?
Bir konu daha açalım.
Son bir konu üzerine konuşup kapatalım bence.
Peki o zaman sosyal krediyi pu- puanlayalım. Bugüne kadar konuştuklarımızla kıyaslayacak olursak bu yeniliğe 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Sosyal krediye eğer çok iyi, doğru düzgün yapılırsa yani şahsen öyle çok sosyal kredi kaybedeceğimi düşünmüyorum. İşime geleceğini düşünüyorum. O yüzden 8 puan veriyorum.
Peki evet mi hayır mı?
Bence hayır gelmedi.
Ben sosyal krediye 10 üzerinden 6 veriyorum ve bence de gelmemeli.
Sen yolda gördüğün kediye takla attırıyorsun. Şimdi. Sen eksi kredide gezersin.
Ama şimdi öyle demezsek.
Ya ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Gelirse iyi olur.
Hı hı.
Yani çok bir faydası daha sonra düşünülebilir. Yani ne işe yarayacağı.
Kaner Aner arıyor.
Açık ameliyat.
Babası Jim Carrey bu arada.
Yani 10 üzerinden 7 puan bu sisteme.
Alo. Videodayız Kaner ya.
Evet mi hayır mı?
Gelsin, gelsin.
Evet.
Gelirse daha iyi şeyler düşünülebilir.
O zaman sosyal kredi muhabbetini iki hayır bir evetle uğurluyoruz.
Ben Eren Mahir. Minik bir karavan videomuz oldu.
Maalesef ilerleyen yıllara kaldı.
Tamamdır. Kaner'den sizlere selamlar var.
Selamlar Kaner.
Babası Jim Carrey bu arada çok benziyor.
Açık ameliyatlara devam.
Açık ameliyat.
<laughs> Son olarak açık ameliyat oyununu anlatabilir misin?
Evet. Yarın çok büyük ihtimal buluşuyoruz yani. Yağmurlu olmadığı sürece ben gelirim. Bisküvili likit neredendi? Videodaki. Boss mu?
Videodaki neredendi?
Onu Atlas aldı ya.
Başkan olabilir mi ya?
Boss olabilir ya.
Başkan Tobacco.
Evet.
Ya her yerde hemen hemen oradaki ran
Başkan Tobacco değil. Boss Tobacco.
Başkan Tobacco oğlum.
Muhtemelen Boss'tandı.
Eren likit var mı sende fazla? Bizde yok, bizde kalmadı.
Kalmadı bitti. Ben sattım vape'i.
Ya 50 lira falan likitler. Orada bir Tobacco'dan alırsın. Tamam dostum. Evet. Tamamdır. Hı hı. Erkan abim ya. Evet.
Jim Carrey'e selamlar.
Tamam.
Şey gelecek miymiş ya? Truman Show 2.
Bir de buradan Erkan abiye bir soru var.
Gelmeli.
Truman Show 2 gelecek mi? Çekimlere başlanmış. Bo Bostan'da çekiyorlarmış şu an.
Başlanmış.
Tamam dostum.
Mahir.
Benim kapatmam lazım.
Bostanlı'da tepeden spot ışığı düşüyor değil mi?
Videodayım.
Mahir.
Buyurun.
Tamam kendine iyi bak dostum.
En sevdiğin kitap?
En sevdiğim kitap şimdi. En sevdiğim kitap.
Çok kazık yerden sordum bu arada.
Evet, iyi yerden yakaladım.
Kaç kitap okudun öncelikle?
Ya, Mahir kitap okumuştur bence.
Tabii tabii. Küçükken çok kitap okudum.
Okulda zorla okutan kitaplar değil mi?
Ha, okulda o zaman okulda zorla okunan kitaplar arasında en sevdiğimiz kitap.
<laughs> Tamam.
Benim bence şey ya.
Bunları da okumadım ya.
Ben söyleyeyim mi?
Ben ha dur söyleyeyim. Şimdi bir kitap vardı.
İyi.
Neydi bu? Yahudileri anlatıyor işte. Yahudi Nazi Almanya'sını anlatıyor ya. Bir çocuk var Yahudi kampta falan.
Aa çizgili pijamalı.
Ha, kitabı da okumayıp filmini izleyip okula gitmiştim. Filmi de güzeldi.
Sevgi hocam.
O günden sonra Nazilere karşı bir sevgim oluştu. Yani keşke Yahudileri kökünden kazıyabilselermiş. <laughs> Çünkü ne demiş Hitler? Bir gün öldürmediğim her bir Yahudi için bana küfredeceksiniz demiş.
Ben ediyorum.
Ben de bazen ben de ediyorum.
Hitler'e çok fena sövüyorum.
Ama kesinlikle burada bir ırkçılık anlamayın.
Yani şimdi Nazi Almanyası dedin, <laughs> benim aklıma sol ayağım geldi.
Yani. Sol ayağım.
Sol ayağım.
O kitabın o kitapta evet <laughs> betona dönüşmüştüm hatırlıyorum.
Dünyanın en sıkıcı kitabı ya.
Ya konu ne abi?
İnti iki kere intihar ettim ya.
Stephen Hawking var sol ayağı hareket ediyor değil mi? Öyle bir mevzu var.
Ne alakası?
Adam adam felçli değil mi?
Stephen Hawking.
Felçli değil mi? Felçli işte Stephen Hawking.
Stephen Hawking.
Örnek olsun diye lan. Adam tüm gövdesini felçli onun belden aşağı ama.
Her yeri felç bir tek sol ayağı oynuyor.
Tamam Stephen Hawking işte. Stephen Hawking. Onda bir gözler.
Ama Stephen Hawking hiçbir yeri oynamıyor. Sadece beyni oynuyor orospu çocuğunun.
Yapayım.
Yap.
Evren ve uzaylılar.
Hayır, konuşamıyor. Evet.
Mesela o adam sikini nasıl kaşıyor ya?
Bence kaşıttırıyordur.
Oo!
Sik kaşıyıcı aleti vardır bence ya.
Bence kaşıttırıyordur birilerine.
Bence hissediyormuş bir de o hastalık yani. Hissediyor ama hareket ettiremiyor. Daha kötü.
Oğlum çok kötü harbiden çok kötü ya.
O!
Kaşınması durumunda ben çok kötü lan.
Uf.
Bak dizimi kaşıyorum. Tuttu.
Sol ayağım Stephen Hawking.
O zaman bu konudan devam edelim. En sevdiğiniz film. En sevdiğim.
Hayır, ben kitabı söylemedim daha.
Kitabı o tamam.
Zorla okutulan mı yoksa kendi
Aynen zorla
Zorla okuturlar.
okuduğu mu?
okutturulan zorla.
Tamam. Ege Kıyılarından Eski Zaman Masalları.
O zaman en sevdiğiniz filmi alalım. Birkaç film de söyleyebilirsin çünkü.
En sevdiğim film. Hımm. Yahşi Batı tabii ki.
Yahşi Batı. Aynı cevap lan.
Ciddi mi?
Evet.
Yaşlı Batı demek için bekliyordum.
Amirkan.
Amir Khan!
Amirkan PK.
Amir Khan.
Evet.
Her çocuk özel hangi filmdi?
PK PK.
PK. O adam, o adam sadece o filmde mi otistik yoksa kendisi otistik mi?
4. Hepsi otistik. Her filmde otistik.
Bu arada 3 haftada bitirebilen var mı aramızda?
Hayır.
Ben bitirdim ya. Ben bitirdim.
Ben bitirmedim.
Ama şarkıları dinleyemedim amına koyayım.
Ben sol ayağımı da 10 sayfa okudum.
Benim de Yahşi Batı'yı çok severim.
Bu arada sol ayağımı
Şafak Sezer filmlerini çok severim. Bu arada Şafak Sezer abim kamera arkasında.
Kendisine selamlar.
Teşekkürler.
Yabancı filmlerden düşünüyorum da özel olarak Taksi serisini çok severim.
Yabancı filmlerden.
Bir araba aksiyon dizisidir, filmidir.
Benim Esaretin Bedeli. Evet.
Benim şu şey var ya. Işığı kapatma patron.
A! Yeşil Yol.
Yeşil Yol.
Yeşil yurt, yeşil yol.
O!
Yeşil Yurt.
Yeşil yurt.
Yeşil Yurt.
Dolmuş olan.
O da süper bir film ama yani Esaretin Bedeli ayrı bir şey.
O da çok zevkli. Esaretin Bedeli'ni hiç izlemedim.
İzle.
Oho birader ya.
Yani cidden dünyanın en iyi filmi bence.
Yakışmadı şimdi.
Olabilir. Peki o zaman bunu sormuşum video değil mi hani? Mayına bastınız. Son sigara, son şey.
Evet evet sordum sordum.
Bunu sormuşum ama çok orijinal bir soru o ya.
Ha, evet. Oho!
Cidden orijinal bir soru.
Yani bir insan gelip direkt son sigara demek yerine mayına basma senaryosu.
Yani biliyor musunuz bilmiyorum. Dünyada hâlâ yani insanların yaşadığı yerlerde mayınlar döşeli.
Evet patlamamış birkaç milyon tane mayın var.
Evet.
Evet fun fact.
Düşünsene ya kendi bahçemde mayın bulsam çıkarır salonda sergilerim.
Yani fun fact değil, bu cidden acı bir şey.
Çok havalı bir
Yani buna basıp ölen
Ya basarsan?
landmark. Ya alttan alırım ya.
yani binlerce insan var.
Peki ya bir anda geri zekalı köpeğin biri gelip basarsa, evin patlarsa ne yaparsın? Sonra işte herkes bana dönüşecek bir gün.
Evet. Düşmeye başladı.
Üşümeye başladı.
Yani videomuzu kapatalım o zaman. Ben de üşümeye başladım.
O zaman evet.
Evet.
Ben de üşümeye başladım tabii. Söylemek lazım bunu.
Değerli izleyiciler.
O!
Sizleri uğurluyoruz.
Yine bu ana kadar izleyen var mıdır ya? Şurayı izleyen.
Var tabii, var.
Vardır tabii ki.
Bence yok.
Kesinlikle var.
Ya. O zaman
Neyse evet dediğimiz gibi sizleri uğurluyoruz.
Ben buradan beni seven bütün dostlarıma selam söylüyorum ve Miray'a selam söylüyorum.
Oo.
Ben de kırılmış kalplere selam söylüyorum.
O! Berat?
Ben de söyledim selamımı.
Kime?
Herkese.
Tamam. Özel bir
Yok.
Şimdi herkes değildir o.
birisi var mı?
Yok.
Yani bence de herkes değildir.
Yok kapat.
Peki spesifik birisi vardır.
Yok.
O bir anda herkes olmuştur falan. Öyle bir durum mu yoksa direkt herkes mi?
Evet.
Mesela az tekel Medik.
Aztekel Medik'e ben de selam söylüyorum. Yani keşke videolarımızı izleseler.
Alkol Shop Hakan abi.
Ah.
Hakan abi evet Hakan abi.
Bir Hakan abiye selam verelim gidip ya.
O zaman videomuzu kapatıyorum. Son bir veda.
Selam budur.